Herkese merhaba. Sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda İzdan, kişisel gelişim uzmanıyım. Bugün sizlere Baş Melek Şamuel'le özel bir çalışma yapacağız. Mucizeleri hayatımıza dahil etme çalışması. Baş Melek Şamuel hayatınıza dahil olmasını istediğiniz her ne varsa bununla yolumuzu kesiştirecek. Mucizelerle bir ve bütün yapacak Baş Meleğimiz Şamuel bizleri. Hayatımıza dahil olmasını istediğimiz mucize her neyse bunu imkansız gördüğünüz alanlarda yapmanızı öneriyorum. Meleklerin mucizesini daha fazla hayatınıza çekmek için imkansızları deneyin. İmkansız gördüğünüz hayalinizi canlandırın. Ya da bu zamana kadar düşündüğünüz, hayatınıza dahil olmadığını hissettiğiniz anınız ya da hayaliniz her neyse bunu düşünün ve Baş Melek Şamuel'den yardım isteyin. Şöyle diyebilirsiniz. Yüce Yaradanımın izniyle Baş Melek Şamuel, bu hayalimin dünya planında gerçekliği olması için lütfen beni kesişmesi gereken insanlarla ve şanslarla yolumu kesiştir. Yüce Yaradanıma ve Baş Melek Şamuel'e şükranlarımı sunuyorum diyebilirsiniz. Baş Melek Şamuel bize mucizelerin kapısını açan ve bulunmaz dediğimiz her şeyi bulan baş meleğimiz. İstediğimiz her şeyi hayatımıza dahil etmek için her an hayatınıza çağırabilirsiniz. Baş Melek Şamuel'den kaybolmuş olan eşyalarınızı yeniden hayatınıza getirmesi için yardım isteyebilirsiniz. Baş Melek Şamuel hem bize enerjisel boyutta hem de dünyasal boyutta bilgilerle, fırsatlarla, şanslarla yolumuzu kesiştiren baş melektir.
Onun mucize şifasını, mucizevi ışığını hayatımıza dahil etmek için onu yanımıza çağırmamız, sevgiyle kucaklamamız ve teşekkür etmemiz yeterlidir. Şimdi Baş Melek Şamuel'in enerjisine hep birlikte uyumlanalım. Baş Melek Şamuel'in bizlerin yaşamında mucizeyi yaratacak o güzel soft enerjisine kalbinizi açın ve tüm hücrelerinizle uyumlanmaya izin verin. Şu anda bunu hissedin. Şimdi tepe çakranızdan itibaren bu enerjinin giriş yapmasına izin verin. Anı yaşayın. Tepe çakranızda mucizeyi imkansızlaştıran tüm kalıplarınızı Baş Melek Şamuel'in şifalandırmasına izin verin. Anı yaşayın, anda kalın ve bu enerjiyi hissedin. Şimdi üçüncü göz alanınızda çalışmanın akmasına izin verin. Baş Melek Şamuel'in enerjisi üçüncü göz algı alanınızda ve zihin alanınızda aktif olsun. Bunu hissedin. Enerjinin aktığını hissedin. Şimdi boğaz çakranızda Baş Melek Şamuel'in enerjisinin akmasına izin verin. Hayatınızda ifade etmeniz gerekenler Baş Melek Şamuel'in ses şifasına aktif etmesine izin verin. Bunu hissedin. Ve bunu yaşayın. Şimdi kalp çakrasına doğru akmasına bu enerjinin izin verin. Kalp çakrasında sevgiyle ilgili konularla sizleri şifalandırmasına izin verin. Kalbinizi sevgiyle doldurmasına izin verin. Anı yaşayın. Kalbinizin sevgiyle dolduğunu hissedin.
Şimdi üçüncü çakramız solar plexus yani mide çakramıza bu enerjinin akmasına izin verin. Yolunuzu kesen her şeyin şimdi baş melek Şamuel'in şifalandırmasına izin verin. Ve bunu hissedin. Anı yaşayın ve bu anın tadını çıkarın. Evet, şimdi baş melek Şamuel'in sakral çakranıza doğru bu enerjinin akmasına izin verin. Ve yaratım frekansına baş melek Şamuel'in sizi uyumlamasına izin verin. Bunu hissedin. Siz şu anda yaratım frekansına uyumlanmış bir vaziyettesiniz. Ve şimdi kök çakranıza doğru bu enerjinin akmasına izin verin. Dünya alanında mucize akmasını engelleyen konuları baş melek Şamuel'in şifalandırmasına izin verin. Evet. Şimdi ise ayaklarınızdan dünyaya doğru baş melek Şamuel'in enerjisi aksın. Sizi baş melek Şamuel'in dünya ile uyumlamasına izin verin. Dünya ile aranızda var olan yaratım yapmanızı engelleyen her şeyi baş melek Şamuel'in şifalandırmasına izin verin. Anı yaşayın ve bunun tadını çıkarın. Bu yaşamımda affetmem gereken biri varsa, bir canlı varsa baş melek Şamuel'in bağ kurmasına izin verin. Şimdi baş melek Şamuel'in enerjisini hayatınıza dahil etmiş olduk. İstediğiniz her konuda baş melek Şamuel'le çalışmalar yapabilirsiniz. Evet. Şu anda bu enerjiyi hissedin. Ve bu çalışmayı her gün yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Yaradan ve melekler sizleri sarsın, kuşatsın.